Şimdi Katliam 4'ün sonunda bir anahtar gösteriyoruz. Bazı insanlar bazı yere çekti. Bunun 2-3 anlamı vardır. İlk başta birisi anlasın ki her konu kilit değil. Anahtar bizdedir kardeşim.
Schau auf die Videos.
Her türlü kilidi hem kırarız istersek hem açarız.
Oh man, schau mal auf die Videos.
Kafamıza göre biz takılmasını biliriz. Yani o hiçbir konuyu kimse kilitleyemez.
Richtig elegantes Design, Alter.
Yani sayenizde gerçekten biz çok mutlu oluyoruz.
Zwischen sportlich und elegant, Bro.
Avrupa'da yaşayıp Türkiye'de böyle bir rüzgarı estirebiliyorsak ne mutlu bize.
Genau das Ding in der Mitte.
Yine sayenizde nereye çıkıyorsak tüm trendlere, yani son yaptığımız 17 tane iş hepsi trendlerdeydi.
Yeah.
Yani hepinize teşekkür ederim buradan. Birlikte büyük işler deviriyoruz yani. Bu da başlangıç, inanın başlangıç.
Okay, aber die sind nicht blind funktioniert.
Çok